Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezi esra bi abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksallezî barekna havlehu linuriyehu min ayatina innehu huves semiul basir. Şu anda bulunduğumuz Mescid-i Aksa, Kudüs-ü Şerif, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Miraç'ta gelip ziyaret ettiği nokta. Buradaki ayrıntıları ta Musa Aleyhisselam'dan başlayalım. Musa Aleyhisselam Mısır'dan ümmetini Kızıldeniz'i geçmek suretiyle Ürdün topraklarına geliyor ve Ürdün topraklarındaki o Tih Vadisi'nde 40 sene kadar kalıyor. Kendisine Mescid-i Aksa'yı fethetmek nasip olmuyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kabe-i Muazzama'yı, Mescid-i Kabe'yi fethediyor. Yani Resulullah Efendimizin kıblesi Kabe-i Muazzama'nın fethi Resulullah'ımıza nasip oluyor. Ancak Musa Aleyhisselam'ın kıblesi olan Mescid-i Aksa'yı Musa Aleyhisselam fethedemiyor. Mevla Celle Celaluhu mukadderatı. Kendi ümmetinin de oradaki vefasızlığı tabii. Ümmeti onu dinlemiyor ve hatta vefatının son 4 senesi fefruk beynena ve beyne kavmiz zalimin, Allah fasıkın, ya Rabbim bu fasık kavimden beni ayır, beni uzak eyle diye Rabbimize münacat ediyor. Ve Cebeli Nebu dediğimiz o Nebu dağ adıdır. Orada Kudüs'ü böyle geri taraftadır. Kudüs'e doğru bu tarafa doğru bakarak o şekilde hayatının son yıllarını ve Musa Aleyhisselam tek başına vefat ediyor. Melekler onun cenazesini kılıyorlar. Yuşa Aleyhisselam buradaki toprakların fethi hususunda orduyu topluyor. Onlarla beraber Kudüs'ün fethi nasip oluyor. İşte daha sonraki dönemlere baktığımız zaman Calut ve Talut, işte Talut orduyu topluyor. O zamanki peygamber İşmevil Aleyhisselam. Şimdi burada Samuel olarak geçiyor. O peygamber onlara Talut'u komutan tayin ediyor. Allah'ın Celle Celaluhu'nun bildirmesiyle meşhur işte o sanduka dediğimiz fihi sekinetun min rabbikum ve bakiyetun mimme tereke alu Musa ve ali Harun tahmiluhul melaike. Meleklerin taşıdığı bir sanduka ve o sandukayla savaşlar kazanıldı. Ve daha sonra Süleyman Aleyhisselam onu bir yere gömdü. Kıyamete yakın İsa Aleyhisselam onu çıkaracak. Onun dışında kimse onu çıkaramayacak. İşte görülüyorsa şuradaki kazı yapılan yerlerde o sanduka orada aranmaktadır. Onu aramaya çalışıyorlar. Bulamazlar. Şimdi Musa Aleyhisselam tabii Mescid-i Aksa'ya gelemiyor. Yuşa Aleyhisselam buradaki fethi gerçekleştiriyor ve Talut komutasında ve katele Davudu Calut, Davut Aleyhisselam o Calut dediğimiz çok zalim bir idareci, onu öldürüyor. Ordusu tabii dağılıyor ve Mescid-i Aksa'da bu topraklarda Allah'ımızın Celle Celaluhu'nun ilahi hükmü İslam burada hakim oluyor. Daha sonraki dönemler Davut Aleyhisselam. Davut Aleyhisselam şu gördüğümüz, eğer tam alınabiliyorsa, surları Kanuni Sultan Süleyman yaptırdı. O surların olduğu nokta Kanuni Sultan Süleyman orayı yaptırdı.
Ve o 144 dönüm dediğimiz Mescid-i Aksa bir alanın adıdır. Yoksa şu gördüğünüz camiler değil. Resulullah Efendimizin döneminde bu camiler yoktu. Onları da o izah edeceğiz. Ve Davut Aleyhisselam bunun ortasında bir mescit yaptırıyor. Daha sonra Süleyman Aleyhisselam cinleri de çalıştırmak suretiyle burada dünyanın en gelişmiş şaheser diyeceğimiz, çünkü denizin diplerinden altınları, pırlantaları, mücevheratı vesaire çıkarttırıyor, cinleri çalıştırıyor. Hatta vefat ettiği halde meşhur ayet-i kerimede geçer Neml suresinde asasına dayanmak suretiyle bir yıl kadar böyle efendim cinler tabii daha Mescid-i Aksa bitmemiş, bitmediği için Mevla Teala onun ruhunu alıyor. Fakat ayakta duruyor. Cinler gaybı bilmiş olsalardı Süleyman Aleyhisselam'ın vefatını anlamış olacaklardı. Anlayamadılar. Çünkü ayakta dikiliyor ve bakıyor, onlara doğru bakıyor. O şekilde ne zaman ki o asanın içerisindeki güve onu iyice kemirince bu sefer kırıldı. Kırınca Süleyman Aleyhisselam düştü. Ha, o zaman vefatını anlamış oldular. Böyle mesele de var. O da bu sarı kubbenin ön tarafındaki olan bölgede Süleyman Aleyhisselam'ın cinleri gözetlediği nokta olmaktadır. Şimdi tarihçeyi devam ettirelim. Davut Aleyhisselam ve Süleyman Aleyhisselam burada. Süleyman Aleyhisselam dünyaya hakim oluyor. Yani dünyaya hakim olan Zülkarneyn ve Süleyman Aleyhisselam. Şimdi burada o mescidi yaptırıyor ve içerisini bütün pırlantalarla, altınlarla donatıyor. Daha sonraki dönem Musa Aleyhisselam, Davut Aleyhisselam ve Süleyman Aleyhisselam'dan sonraki insanlar efendim Allah'ın emirlerini çiğnemeye başlıyorlar. Mevla Celle Celaluhu onlara İsra Suresinin ilk sayfasında anlatılır. Buhtunnassar onlara musallat oldu. 4000 yıl evvelden bahsediyoruz. Buhtunnassar fecasu hilalet diyar, işte buradaki bütün efendim Beni İsrail insanlarını tamamını ortadan kaldırıyor. Yaralılar kalıyorlar. Yaralılar bu bölgeden kimisi Yemen'e gidiyor, kimisi Şam'a gidiyor. İsa Aleyhisselam'dan 16 sene evvel Herod dediğimiz Yahudidir kendisi. O zaman Roma İmparatoru ona müsaade ediyor. Tekrar burada toplanıyorlar ve burada o zaman efendim işte şu ilk görülen yerde o Herod'un yaptırdığı kalıntılar var. Ne diyelim, bir manastır yaptırıyor orada ve efendim orada ibadet ediyorlar. Fakat aradan 50-60 sene, yani 70 sene geçmiyor. İsa Aleyhisselam'dan, yani İsa Aleyhisselam göklere kaldırıldıktan 80 sene sonra tarihte şunu da söylemek lazım. Yani bunlar bir araya geldiklerinde 60-70 sene birlikteliği zor duruyor. İşleri güçleri bir araya geldiklerinde bütün dünyayı ifsad etmekten başka bir düşünceleri olmamış. İşte ilk bahsettiğimiz dönemde bunu görüyoruz. İşte Buhtunnassar bunları efendim o zaman kılıçtan geçiriyor. İkinci döneme de baktığımız zaman Herod dönemi.
Bu aradan yine 60-70 sene geçiyor ve efendim tekrar öyle bir azgınlık, sapkınlık efendim burada insanların canına, malına, ırzına tasallut etmeler, çevreye büyük zarar vermeler. O Romalı Titus dediğimiz Roma kralı işte bu bölgeye geliyor ve inanılmaz burada katliamlar yapıyor. Bu ilk görülen yerde o Romalıların atlarının bağlandığı yerler var. Yani bu Cuma Mescidi'nin olduğu şu son taraftaki kazıların önündeki bölüm, içeriye girdiğiniz zaman orada çok muazzam geniş bir alanlar vardır. Ve atlarının bağlandığı halkalar hala var orada. Efendim burada uzun bir müddet kaldılar. İşte Romalı Titus dediğimiz bunları tamamıyla kılıçtan geçirdi. Daniel Aleyhisselam mesela o dönemin peygamberlerindendir. Daniel Aleyhisselam yaralı bir şekilde daha çocuktur, kurtuldu. Çok az kişi kurtuldu katliamlardan ve bunlar tekrar bütün dünyaya dağıldılar. Yani şunu anlıyoruz, 2000 yılda bir toparlanabilmişler. Yani İsa Aleyhisselam'dan 2000 sene geriye gidiyoruz. İşte Süleyman Aleyhisselam dönemi, sonra İsa Aleyhisselam dönemi, bir de 1940, şu anda da 2000 sene geçiyor. Şimdiki dönem. Bunlar 50-60 sene dayanabilmişler. Bunlar 50-60 seneyi de doldurdular. Bitiş dönemi gelmiştir. Öyle anlıyoruz şu anda. Efendim, altyapıya baktığımız zaman da bunları görüyoruz. Şimdi bu işin özeti, yani bu Mescid-i Aksa'nın tarihçesi. Şimdi bu gördüğümüz ilk olan yer Süleyman Aleyhisselam'ın yaptığı mescitten burada bir alamet göremiyoruz. Alt katlara indiğimizde orada büyük efendim kayalar var. O kayalara dikkatli baktığımız zaman onları bir insanın kaldırması, kaldıraçlarla taşınması mümkün değil. Anlıyoruz ki o Süleyman Aleyhisselam'dan kalıntı olabilir. Çünkü o Buhtunnasar dediğimiz çok azılı bir adam, bütün her tarafın yok ediyor yani, mahvediyor. İşi bu. Bu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Burağını bu bahsettiğimiz diğer tarafa bağlıyor ve buradan geçiyor. O sarı kubbeli, yani efendim mescidi Kubbetü Sahra dediğimiz, Kubbetü Sahra dediğimiz o bölgede Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam işte orada da izahatını yaptık. O mağaraya giriyor ve orada peygamberlere namaz kıldırıyor. Sonra dışarıdaki alanda görülüyordur o alan ön tarafta. Orada ruhlar kubbesi vardır. Bir de şu duvarın hemen ön tarafında, orası çok önemli. Ön tarafında şu çamların olduğu yer görülebiliyorsa, yani ilk şu duvarın hemen içeriye doğru o Kubbetü Sahra, sarı kubbeli olan yere doğru vardığımızda İmam-ı Gazali'nin İhya Ulumuddin'i yazdığı yer orasıdır. Sahratu Beytül Makdis min suhuril cennet. Bu Beytül Makdis'in kaya göğe en yakın olan yerdir. Ruhlar buradan göğe yükseltilir. İşte İmam Gazali de yani böyle bir vahye en yakın olan nokta efendim olayım ve burada hatta böyle sırtını oradaki kayaya yaslıyor. Çünkü o bahsettiğimiz kaya hemen orada. Kendisinin de kütüphane diyelim, medresesi hemen o kayanın sıfırında böyle efendim oraya şeyini yapmış. İhya Ulumuddin'i orada yazdığından bahsedilir.
Onu da yad etmiş olalım. Şimdi meselenin özetine geçecek olursak şu bahsettiğimiz surları Kanuni Sultan Süleyman yaptırıyor ve efendim şu son tarafa doğru gittiğimiz zaman orada iki tane büyük sahabe var. Şeddat bin Evs, Ubade bin Samit radıyallahu anh Efendimiz. Surların hemen sıfırında şuradaki o diğer tarafta gördüğümüz Müslüman kabristanıdır orası. O Müslüman kabristanında kendileri orada bulunmakta. Rivayet odur ki burada tam ortada olan kapalı bir kapı vardır. İsa Aleyhisselam geldiğinde o kapıları açacak ve Deccal'i de bahsettiğimiz Lüt kapısının önünde Deccal'i öldürecek. Deccal Mescid-i Aksa'ya giremeyecek. Şimdi şu ayrıntı da önemlidir. Tabi burada tam görülemiyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz burayı ilk fethettiğinde 637 Sa'd bin Ebi Vakkas komutasında bura fethedildiğinde şuradaki tepeden tekbirlerle, şurada çamlar görülüyor. Oradan tekbirlerle Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz bütün ashabıyla tekbir getirerek Mescid-i Aksa'ya geldi ve fethini gerçekleştirmiş oldu. Hatta şu meseleyi de arz edelim, özetlemiş olalım. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz tabi Medine-i Münevvere'dedir. Kudüs'te savaş olmamıştır. Kadisiye dediğimiz İran'da yapıldı. O Orta Doğu'nun tamamı alınmış oldu. Tabi bu savaş bitince buradaki halk, Müslümanlar, orada bir Yahudiler de var burada. Onlar dediler ki biz Mescid-i Aksa'dır burası, kıymetli bir yerdir. Yani burayı bu şekilde değil de halifeye teslim edelim. Hazreti Ömer de uygun gördü. Medine-i Münevvere'den geldi ve Medine-i Münevvere'den, şurası çok mühim bir meseledir. Medine-i Münevvere'den yola çıktı. Tabii yanında ona hizmet eden yardımcısı var. O da insan neticede. Bir merhale gidiyorlar. Diyelim ki bir 20 kilometre. Hazreti Ömer iniyor, yardımcısı biniyor, deveyi Hazreti Ömer çekiyor. Merhaleler gelinirken, Medine-i Münevvere bu tarafta, gelinirken en sonki merhalede kendi yardımcısına sıra geliyor. Sıra geliyor, o deveye biniyor, Hazreti Ömer ipi çekiyor. İpi çekince efendim tabii giriş esnasında bütün halk Hazreti Ömer'i devenin üstünde karşılayacak. Fakat burası çok önemli. Buradaki yani Tevrat'ı çok iyi bilen o zamanki insanlar, Tevrat'ı bilenler hepsi devenin üstüne bakmıyorlar. Devenin yularını efendim çekene onun yanına gidiyorlar ve ona hürmet ediyorlar. Anahtarı ona teslim etmeye çalışıyorlar. Şimdi mantıken yani o şey, kral nerede olur? Yukarıda olur. Buradaki Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz devede olmalıydı. Fakat bütün halk Hazreti Ömer'in yuları tuttuğu, yani çeken kişi olduğunu ona hürmet ediyorlar. Daha sonra kendileri diyorlar ki Tevrat'ta bu mesele anlatılıyor. Anlatılıyor yani Hazreti Ömer efendim buradaki gelişi devesinin yularını çekerek gelecek ve Mescid-i Aksa'yı teslim alacak. Onun için biz devenin üstündekini değil, <laughs> yuları çekeni, onun için biz diyor hürmet ettik. Ve bütün tabii bu bilenler bunu biliyor ama bütün halk tabii efendim Devedeki olana bakıyor, şu ayeti okuyor. Fe innel izzete lillahi cemi'a. Bütün izzet şeref Allah katındadır. Yani Allah Celle Celaluhu burada efendim deveye binmekle sen izzeti kazanamazsın. Adaletle kazanırsın. Çünkü orada sıra efendim o aciz bir insandır. Efendim, Hazreti Ömer dinlenmiştir. Sıra ona gelmiştir. Yok ben burada ihtişamlı bir şekilde giriş yapayım ama efendim yoldaşı çok yorulacaktır orada. Sonuç itibariyle mesele anlaşıldı. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz devesinin yularını çekmek suretiyle Mescid-i Aksa'ya geldi ve şunu da anlatalım. Şu Mescid-i Aksa'nın olduğu bölüm bomboş olarak hayal edin. Bomboş olarak hayal edin. Hazreti Ömer geldiğinde Hazreti Ömer'i burada ağırladılar. Fakat Hazreti Ömer dedi ki Mescid-i Aksa neresi? Yani şimdi diyelim ki buralardayız biz şimdi. Mescid-i Aksa'nın olduğu yer, alan neresi? Şurada, burada bir şey yok. Burası bomboş olarak düşünün. Burayı da çöplük olarak kullanmışlar. Yani olaya baktığınız zaman böyle düz bir yerdir. Millet oraya geliyor, oraya çöpünü atmışlar. Diyorlar ki ya orada bir yapıt var. Yani cami gibi bir kalıntı var. Orası olabilir. Daha sonra Hazreti Ömer etrafındaki o komutanlarına talimat veriyor. Orayı temizliyorlar. Bir bakıyorlar hakikaten Mescid-i Aksa'nın olduğu yer ortaya çıkıyor. Ve Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz işte o zaman buraya geliyor ve bu alanda namaz kılıyor. Yani bu alan diyorum bakın burada herhangi bir... Çünkü şu gördüğünüz ilk bölüm Resulullah Efendimiz'den takribi 110 sene sonra işte Kubbetü Sahra dediğimizde zaten 680'li yıllarda yapılmış oldu. Bütün peygamberler buraya geldiler. Adem Aleyhisselam burayı Kabe-i Muazzama'dan 40 sene sonra inşa etti. Adem Aleyhisselam'dan sonra bütün peygamberler buraya geldiler ve işte en başta Musa Aleyhisselam gelemedi. Ya Mevla Celle Celaluhu'nun işte ümmetin yanlışı koca peygamberi de etkiliyor. Daha sonraki dönemde baktığımız zaman işte Davut Aleyhisselam, Süleyman Aleyhisselam, Yahya Aleyhisselam, Zekeriya Aleyhisselam, Yahya Aleyhisselam ve Zekeriya Aleyhisselam şehit edilmişlerdir. İsa Aleyhisselam burada yaşadı. 30 yaşında peygamber oldu. 12 yaşına kadar Mısır'a gitti. Çünkü buradaki Yahudiler öldürmeye kalkıştılar. Ve burada duramadı. Annesi Meryem validemiz çocuğun yani evladını felemme ahassa İsa minhumul kufra men ensari ilallah. Yani baktı ki işte İsa Aleyhisselam kendisinin öldürüleceğini anlayınca yardım istedi insanlardan. Havariler yardım edeceğini söylediler ama yanındaki onu ihanet etti. Şimdi şurası önemli. Şuradaki vadi Kidron Vadisi diyorlar buraya. Bu vadide Yahya Aleyhisselam burada olduğu rivayet edilir. Yahya Aleyhisselam'ın kabrinin burada olduğu bildirilir. Şimdi şu Kubbetü Sahra'nın ön tarafına doğru aşağı doğru indiğimizde orada bir çamların arasında bir yer görünüyor. Süleyman Aleyhisselam'ın kabri de orada olduğundan bahsedilir. Yani Kubbetü Sahra'dan bu tarafa doğru surlara yakın olan orada bölgede efendim Yakinen bakıldığında Süleyman Aleyhisselam'ın kabri orada, bir kütüphane var orada. Kütüphanenin arka tarafındadır. Hatta dün beraberdik orada, arkadaş bize söyledi, buradaki görevli, 40 yıldır ben burada görevliyim dedi. Ve oradaki bölümden de bahsetmiş oldu. Ve bu şekilde işte Meryem Validemiz, şöyle biraz yakın gelirsek, Meryem Validemizin olduğu yerde şu vadideki aşağıdaki bölümde Meryem Validemizin yaşadığı yer orada ve kabri şerifi de orada olduğundan bahsedilir. Tam şu vadideki olan yerden bahsediliyor. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Şu şeyi net olarak gösterebilsek, yani Cuma Mescidi, Cuma Mescidi'nin olduğu yerin alt tarafında o yıkıkların önündeki o duvarların içerisinde Süleyman Aleyhisselam döneminden kaldığı tahmin edilen büyük efendim şeyler, taşlar orada. Tabii bunlar net değil. Bu Resulullah Efendimiz'den 700'lü 710'lu yıllarda yapıldı. Resulullah Efendimiz 632'de vefat etti. Bunlar Emeviler tarafından yapıldı. Yani Mescid-i Aksa orijinali değil bunlar. Sonradan yapılmış olan binalardır. Asıl olanları maalesef bunları işte Romalı Titus dediğimiz, Buhtunnasar dediğimiz asıllarını, yani Süleyman Aleyhisselam'dan kalan o binaları ortadan kaldırdılar. Rabbim Celle Celaluhu helal kazançlarla buralara gelmeyi nasip etsin. Resulullah Efendimiz Kudüs'e gidiniz, oraya giden annesinden doğduğu günkü gibi tertemiz günahsız olur buyurmuştur. Gidemiyorsanız da oraya efendim zeytinyağı gönderin diyor. Yani buraya bağış, yardım göndermek. Yardım gönderen de aynen giden sevabını alır buyurmaktadır. Rabbim Celle Celaluhu tez zaman buraların selamete kavuştuğu günleri göstersin inşallah.